Hiçbir şey yapmıyorum ama yine de yorgunum. Bu, majör depresyonun belirtisidir. Bunu söyleyen insanlar aslında tembel falan değil. Zihinleri bedenlerinden daha ağır çalışıyor. Majör depresyon dediğimiz şey dışarıdan bakınca görünmez. Ama içeride sürekli bir savaş vardır. Sabah uyanmak bile bir görev gibi hissettirir. Nefes almak bile ağırlık taşımak gibidir. Bu insanlar gün boyu hiçbir şey yapmaz gibi görünür. Ama zihinleri durmadan koşar. Geçmişi didik didik eder, geleceği felaket senaryolarıyla doldurur. Ve sonunda beden yeter deyip kapanmaya başlar. İçten içe çökerler ama dışarıya iyiyim derler. Gülümserler. Çünkü kimseye yük olmak istemezler. Sessizleşirler. Çünkü anlatacak güçleri kalmamıştır. Ve bu sessizlik en tehlikeli sinyaldir. Eğer böyle hissediyorsan, bu bir yorgunluk değil. Bu ruhunun yardım çağrısı. Ve bil ki bu zayıflık değil. Uzun süre tek başına taşıdığın bir ağırlığın sonucu.
Deyip.